Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz arkadaşlar, Adım Farah dizisi on dördüncü bölümüyle sezon finali yaptı. Önümüzdeki sezon fragmanı merakla bekleniyor arkadaşlar ama herhangi bir fragman yayınlanmadı. Biliyorsunuz arkadaşlar, dizimize Ali Sürmeli ve Mustafa Alkıran veda etti. Rolleri biten bu usta iki oyuncunun önümüzdeki bölümlerde Adım Farah dizisinde yer almayacaklarını buradan belirtmek istiyorum arkadaşlar. Peki önümüzdeki sezon bizleri neler bekliyor? Bu analiz videomda bunlara değineceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Behram İran'da bir takım araştırmalara girmişken Tahir bu İran'da bir takım araştırmalara girmişken tam da o sırada Kerim Şah'ın babasını adeta peşine takıyor arkadaşlar. Önümüzdeki sezon Kerim Şah'ın babasının diziye dahil olacağını düşünüyorum arkadaşlar ve Farah için Türkiye'ye gelecek. Anlayacağını önümüzdeki sezon Tahir ve Farah'ı zor bir süreç bekliyor diyebiliriz. Adım Farah dizisi yeni sezon fragmanı yayınlanır yayınlanmaz buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Dizimizde yeni detaylar geldikçe sizlerle paylaşıyorum biliyorsunuz. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Dizimizle ilgili şu anlık herhangi bir fragman veya yayın tarihi hakkında bilgi verilmedi. Gelir gelmez hemen sizlere ulaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.